İfadesinin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? İki tane parantez karesi açacağız. Birinci ile başlarsak sol taraftakiyle birincinin karesi. Burada birinci terimin olduğu yerde karekök x'i görüyoruz. Karekök x'in karesi. Aradaki işaret eksi olduğu için biz de eksi yazıyoruz. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. 2 çarpı karekök x çarpı ikinci terimin olduğu yerde de 2 görüyoruz. 2 artı ikincinin karesi yani 2'nin karesi. İkinci ifadeye bakalım. Bunun karesini açacağız yine. Birinci terimin olduğu yerde karekök x, ikinci terimin olduğu yerde 2'yi görüyoruz. Yine birincinin karesiyle başladık. Karekök x'in karesi. Aradaki işaret artı olduğu için biz de buraya artı yazıyoruz. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı yani 2 çarpı karekök x çarpı 2 artı ikincinin karesi yani 2'nin karesi. Aradaki işaretin eksi olması durumunda biz de buraya eksi yazıyoruz. Artı olması durumunda biz de buraya artı yazıyoruz. Buradaki işaretin ise sabit olarak artı olduğunu biliyoruz. Yani ikincinin karesinin önündeki kısım sabit olarak artı oluyor. Karekök x'in karesini alırken karenin karekökü götürdüğünü söyleyebiliriz ya da ikisinin sadeleştiğini. Böylece burası x oldu. Burada 2 ile 2'yi çarpabiliriz. 4. Böylece eksi 4 karekök x yazabiliriz. Artı 2'nin karesi 4. Artı burada yine kare ile kökün birbirini götürdüğünü söyleyebiliriz. X. Burada 2 ile 2'yi çarptık 4. Bir de karekök x var. 4 karekök x. Artı burada 2'nin karesi de 4 olur. Böylece eksi 4 karekök x ile artı 4 karekök x'i sadeleştirebiliriz. X artı x 2x. Burada da artı 4 ve artı 4'ü görüyoruz. Onların toplamı da artı 8 olur. Böylece 2x artı 8 olarak ifadenin eşitini elde etmiş olduk. Olduğuna göre ifadesinin değeri kaçtır? Verilen eşitlikte her iki tarafın karesini alacağız. Böylece bu bizi x artı 4 bölü x ifadesinin değerini elde etmeye götürecek. Burada parantez karesi açacağız. Parantez karesini nasıl açacağımızı biliyoruz. Birincinin karesiyle başlayalım. Birinci terimin olduğu yerde karekök x görüyoruz. O halde karekök x'in karesi. Aradaki işaret eksi olduğu için biz de eksi yazıyoruz. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. İkinci terimin olduğu yerde de 2 bölü karekök x var. O halde karekök x çarpı 2 bölü karekök x'in iki katını yazmış olduk. Artı ikincinin karesi yani 2 bölü karekök x'in karesi.
Böylece açılımı yazmış olduk. Eşittir. Onun karesi 100 oldu. Burada karekök x'in karesini alırken kare ile kökün birbirini götürdüğünü biliyoruz. Böylece burası x oldu. Eksi. Burada üst kısımda karekök x ve payda da yine karekök x görüyoruz. Bunları sadeleştirebiliriz. 2 ile 2'nin çarpımı 4 oldu. Artı. Burada 2'nin karesi 4 bölü payda da karekök x'in karesini alırken kare ile kökün yine burada olduğu gibi birbirini sadeleştirdiğini götürdüğünü düşünürsek paydadaki karekök x'in karesi de x olur. Eşittir 100 oldu. Böylece eksi 4'ü eşitliğin diğer tarafına gönderdiğimizde burada x artı 4 bölü x'i görüyoruz. Belirttiğimiz gibi ifadenin karesi bizi x artı 4 bölü x'e götürmüş oldu. Eşittir. Eksi 4 karşıya artı 4 olarak geçtiğinde burası da 104 oldu. Böylece x artı 4 bölü x'in değerini 104 olarak elde etmiş olduk. İfadesinin çarpanlarından biri aşağıdakilerden hangisidir? İfadeyi aşağıya aldık. Buradaki x kareyi x çarpı x olarak yazabiliriz. Artı buradaki x'i de x çarpı 1 olarak. Böylece ilk iki terim içerisinde x'lerin ortak olduğunu görüyoruz. Burada x var, burada da x var. Böylece bu ilk iki terimi x parantezine alabiliriz. X parantezine aldığımızda buradaki x ve buradaki 1 kalır. Arada da artı işareti olduğuna göre parantez içerisi x artı 1 oldu. Artı buradaki iki terime baktığımızda ikilerin ve y'lerin ortak olduğunu görüyoruz. O halde bu iki terimi de 2y parantezine alabiliriz. 2y parantezinde burada x'in kaldığını görüyoruz. Burada x var. Buradaki 2y'yi de 2y çarpı 1 olarak düşünürsek orada da 1'in kaldığını söyleyebiliriz. Böylece x ve 1 olduğuna göre arada da artı işareti var. X artı 1 olur. Böylece baktığımızda x artı 1'ler ortak olduğu ifadede, o halde ifadeyi x artı 1 parantezine aldığımızda burada gördüğümüz gibi x kalıyor. Artı burada da 2y, böylece x artı 2y oldu. Böylece ifadeyi çarpanlarına ayırdığımızı söyleyebiliriz. İfadeyi çarpım biçiminde yazdık. Bize ifadesinin çarpanlarından biri aşağıdakilerden hangisidir diye soruluyordu. Baktığımızda buradaki x artı 1'in D seçeneğinde verildiğini görüyoruz. İfadesinin sadeleştirilmiş biçimi aşağıdakilerden hangisidir? Buraya baktığımızda a üzeri 4'ü görüyoruz. A üzeri 4'ün yerine a üzeri 3 çarpı a yazabiliriz. Böylece tabanların aynı olması durumunda üstleri topladığımızda yeniden burası a üzeri 4 olur. A üzeri 3'ü de a üzeri 3 çarpı 1 olarak yazabiliriz. Böylece üst tarafta a üzeri 3'leri ortak olacak şekilde ayarlamış olduk. O halde burayı a üzeri 3 parantezine alırsak burada a, burada da 1 kalır. Arada da eksi işareti var. A eksi 1 oldu. Bölü alt tarafa baktığımızda burada da a üzeri 4'ü a kare çarpı a kare olarak yazabiliriz. Artı buradaki a kareyi de a kare çarpı 1 olarak yazdığımızda böylece alt tarafta a kareler ortak oluyor. O halde alt tarafı da a kare parantezine alabiliriz. Böylece burada a kare, burada 1 kalıyor. A kare artı 1 oldu. Çarpı a kare artı 1'i yazıyoruz. Bölü alt tarafta a kareyi a çarpı a olarak yazarsak eksi buradaki a'yı da a çarpı 1 olarak böylece alt tarafta da a'lar ortak olur. Böylece burayı da a parantezine alırsak a eksi 1 olur. Böylece baktığımızda sadeleşmeler görüyoruz. Burada a eksi 1 var. Burada da a eksi 1 var. A eksi 1'leri sadeleştirebiliriz. Burada a kare artı 1'i görüyoruz. Burada da a kare artı 1'i, bunları da sadeleştirebiliriz. Burada a üzeri 3, burada da a kare kaldı. A üzeri 3'ü a kare çarpı a olarak düşünürsek böylece a kareleri de sadeleştirebiliriz. Böylece ifadenin en sade halini, sadeleştirilmiş biçimini a olarak elde etmiş oluruz. A, B, C sıfırdan farklı gerçek sayılar ve olduğuna göre ifadesi aşağıdakilerden hangisine eşittir? Üst kısımdaki ifadede buradaki terimin içerisinde C görüyoruz. Burada da C var. C kareyi de C çarpı C olarak düşündüğümüzde, böylece bu terimin içerisinde de C olduğunu düşündüğümüzde burada C'ler ortak oluyor. O halde bu üç terimi C parantezine almak istiyoruz. Böylece AB artı C parantezine aldığımızda burada A artı burada B artı burada da C kalıyor. Bölü payda da ABC var. Burası A artı B artı C oldu ki bize A artı B artı C burada AB'ye eşit olarak verilmiş. O halde bunun yerine AB yazabiliriz. Böylece baktığımızda burada ve burada AB'lerin ortak olduğunu görüyoruz. O halde üst kısmı AB parantezine alabiliriz. AB parantezine aldığımızda buradaki AB'yi AB çarpı 1 olarak düşünürsek burada 1 kalır. Artı burada C'nin olduğunu görüyoruz. Bölü payda da ABC vardı. Böylece AB'leri sadeleştirebiliriz. Pay ve payda da ve böylece 1 artı C bölü C ya da C artı 1 bölü C olarak ifadenin eşitini elde etmiş oluyoruz.
Olduğuna göre x değeri kaçtır? Eşitliğin sol tarafındaki ifadeyi buraya aldık. Bu ifadeyi onun karesi eksi 1 ile çarpmak istiyoruz. İfadenin değişmemesi için aynı ifadeyle de bölüyoruz. Böylece ifadede bir değişiklik yapmamış oluruz. Buraya baktığımızda a eksi b çarpı a artı b biçiminde iki ifade görüyoruz. A eksi b çarpı a artı b ifadesi de iki kare fark özelliğine göre a kare eksi b kareye eşittir. Matematikte en çok kullandığımız özdeşliklerden biri a kare eksi b kare iki kare farkı özelliği. O halde bu ifade onun karesinin karesi eksi 1'in karesine eşit olur. Onun karesini a olarak düşündük. 1'i de b olarak düşündük. Böylece burası ne oldu? A eksi b oldu. Sonra yan tarafta da yine onun karesi var. Yani burası a artı 1b idi. Böylece burası da a artı b oldu. Böylece a eksi b çarpı a artı b biçimindeki ifadeyi nasıl yazmış olduk? Bura a kare, burası da b kare. A kare eksi b kare biçiminde yazmış olduk. Böylece devam edersek 10'un karesinin karesi, burada üstleri çarparsak 10 üzeri 4 olur. Eksi 1'in karesi 1. Çarpı diğer kısımları yazıyorum. Burada 10 üzeri 4 artı 1 var. Artı onun yanında 10 üzeri 8 artı 1 var. Payda da onun karesi eksi 1 var. Bu iki ifadeye baktığımızda bunların da a eksi b çarpı a artı b biçiminde iki ifade olduğunu görüyoruz. A yerinde 10 üzeri 4, b yerinde de 1 var. Böylece bu ifadeyi yine a kare eksi b kare biçiminde yazarsak nasıl yazabiliriz? 10 üzeri 4'ün karesi eksi 1'in karesi. Yine iki kare farkı özelliğini kullandık. O halde ne oldu? Burada üstleri çarparsak 10 üzeri 8 eksi 1 oldu. Çarpı 1'in karesine 1 yazdık. Şimdi burada 10 üzeri 8 artı 1 var. Onu yazıyoruz. Bölü payda da 10'un karesi eksi 1. 10'un karesi eksi 1 bu arada hesaplayabiliriz. 10'un karesi 100, 100 eksi 1'den 99 olur. Burada baktığımızda yine iki kare farkı özelliğini görüyoruz. A eksi b çarpı a artı b biçiminde iki ifade var. A yerinde 10 üzeri 8, b yerinde de 1'i görüyoruz. O halde yine iki kare farkı özelliğini uygularsak nasıl yazabiliriz bu ifadeyi? 10 üzeri 8'in karesi eksi 1'in karesi. Böylece eşittir. 10 üzeri 8 çarpı 2 16 oldu. Eksi 1 bölü 99. Bu ifade bize neye eşit olarak verilmişti? 10 üzeri x eksi 1 bölü 99'a.
Böylece baktığımızda x yerindeki sayının 16 olduğunu görüyoruz. O halde x eşittir 16'dır. Olduğuna göre ifadesinin değeri kaçtır? Değeri istenen ifadeyi buraya aldık. Burada ilk iki terime baktığımızda burayı x parantezine alabiliriz. X kareyi x çarpı x olarak düşündüğümüzde böylece x'ler ortak oluyor. O halde burayı x parantezine aldığımızda burada x kalır. Artı burada da y. Artı buradaki iki terime baktığımızda burada da z'lerin ortak olduğunu görüyoruz. Böylece bu iki terimi z parantezine alabiliriz. Böylece x artı y olur. Böylece x artı y'ler ortak oldu. O halde ifadeyi x artı y parantezine alabiliriz. Çarpı burada x, burada da artı z kalır. Ve x artı y'nin değeri bize 4 olarak verilmişti. O halde burası 4 oldu. Çarpı, şimdi x artı z'nin değerini elde edeceğiz. Böylece ifadenin değerini buradan hesaplayabileceğiz. X artı z'yi elde etmek için bu iki denklemi kullanacağız. Bunun için alttaki denklemi eksi 1 ile çarpıp iki denklemi taraf tarafa toplamayı düşünüyoruz. Üstteki denklemi aynen yazıyorum. X artı y eşittir 4. Alttaki denklemi eksi 1 ile çarptığımızda eksi y artı z eşittir eksi 6 olur. Böylece taraf tarafa topladığımızda üst taraftaki artı y ile alt taraftaki eksi y sadeleşir. X artı z sol tarafta eşittir. Sağ tarafta da 4 artı eksi 6'dan eksi 2 olur. Böylece x artı z'nin değerini eksi 2 olarak elde etmiş oluyoruz. 4 çarpı eksi 2'den ifadenin değerini de eksi 8 olarak bulmuş oluyoruz. X ve Y doğal sayılardır. Olduğuna göre x değeri kaçtır? Verilen eşitliği buraya aldık. Burada x kare eksi y kare yani iki kare farkı biçiminde bir ifade görüyoruz. O halde iki kare farkına göre bu ifadeyi yazarsak x eksi y çarpı x artı y olarak yazabileceğimizi biliyoruz. İki kare farkına göre ifadeyi çarpanlarına ayırdık. Burada x ve y doğal sayılarmış. İki doğal sayının toplamı her zaman için iki doğal sayının farkından, o iki doğal sayının farkından daha büyük olacaktır. Ve burada sonucun pozitif olmasından sonuç 47 olarak verilmiş. Anlıyoruz ki iki ifadenin işareti de pozitifmiş. Böylece pozitifle pozitifin çarpımından sonuç pozitif olmuş. İki doğal sayıyı topladığımızda negatif bir değer elde edemeyiz. Ve böylece artık şunu da anlıyoruz ki 47 bir asal sayı olduğuna göre ancak bu durumda 1 ile 47'nin çarpımı olarak düşünülebilir.
Mesela eksi 1 ile eksi 47'nin çarpımı olarak da düşünebilirdik. Fakat belirttiğimiz gibi iki doğal sayıyı topladığımızda negatif bir sonuç elde edemeyiz. Dolayısıyla bu seçeneği iptal ediyoruz. Sayıların yerlerini değiştirmemiz de şu açıdan mümkün değil. Belirtmiştik, iki doğal sayının toplamı farkından daha büyüktür. Dolayısıyla 47 olması gereken yerinde x artı y, 1 olması gereken yerinde x eksi y olduğunu anlıyoruz. Böylece x eksi y'yi 1, x artı y'yi de 47 olarak elde etmiş oluyoruz. Buradan da bu iki eşitliği taraf tarafa topladığımızda eksi y ile artı y sadeleşecektir. Böylece x artı x 2x eşittir 1 artı 47 48. Buradan da x'in değerinin 24 olduğunu elde etmiş oluyoruz.